Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Urgot'u aldık. Bugün Urgot'la PB'deyiz. PB sunucusunda bir gameplay sizlere göstereceğim ama bugün Urgot'la biraz farklı fanteziler peşindeyim. Bu fanteziler neler? Urgot'un sınırlarını aslında görmek istiyorum. Biraz koridorumda kasılmaya çalışacağım Singed'la beraber. Kasıldıktan sonra bunu kestiğim süre zarfında sonra da takım savaşlarına ineceğim. Erken safhalarda bakalım ne kadar dayanıklı Urgot.
Desteklerinizle ayakta durabiliyoruz. Abone olup like atarak destek olur musun?
Bunu birlikte göreceğiz. Şimdi biraz Singed'a karşı bizi zorlayabilir gibi arkasındaki o atmış olduğu osuruk ama şöyle bir tık yaklaşırsak biraz daha kafasına Q tutmadı. Singed biraz kaçacak. Arkasındaki o osuruğunu bize tutturacak. Asiktir. Ulan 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 Singed var ya. Tehlikeli adamsın. Gerçekten tehlikeli adamsın. Neyse, problem yok. Şurada güzel bir şekilde farmımızı yapalım. Ondan sonra tekrar döneceğiz. Bu ilk etaplar biraz sakin geçecek gibi gözüküyor Singed'da. Çünkü birebir vs yapacağız. Bu arada arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz Urgot'u daha ne kadar ne farklı şekillerde denememi isterseniz, item olur, build olur, hiç önemli değil. Yani rünler falan filan her şey olabilir. Koridor olabilir. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü abone olursanız birçok şeylerden faydalanabilirsiniz. Ve Discord turnuvamız olacak. Canlı yayınlarda final ve yarı final maçlarımız devam edecek. Bilginize, kazanan da kostüm alacak. İstediği bir kostüm alacak. En pahalısından da olabilir. Bir şekilde alacak. Evet, şimdi tekrar Singed'la karşı karşıyayız. Ben önüne geçtim ondan. Evet, tekrar geldik. Biraz öne geçtim ondan ama şu çekersem çok süper işte. Bu hareket çok güzel. Bayılıyorum. Tamam. Mükemmel bir kill aldım. E'yi tutturmak önemli arkadaşlar. Oradan güzel bir kill aldım. Tekrar Singed'la karşı karşıyayız. Ultim açık. Her an canını azaltırsam biraz kule altına attı şerefsiz. Tekrar çıkmam lazım flash'la. Biraz daha dikkatli oynamalıyım şu safhalarda ki. Her ne kadar evet bir daha tuttursam, bir kere tuttursam ona. Q tutmadı. E ile yaklaşabilir miyim? Dur bakalım. Terse attım ya. MS'ten dolayı ya. Vallahi pasifimi çalıştırdım. Yemedi. Mana da bitti. Olsun, tekrar açıldı ulti. Problem değil. Biraz daha canlı. Biraz daha seni hırpalarsam. Gel çocuk buraya. Sen beni atıyorsun ama ben de seni arkaya atmak istemiyorum. Bak şimdi izle. Süper. Ve 9999 hasarda. Keşke bu hasar gerçek olsa. İkinci killimizi de almış olduk. Harika gidiyor. İlk safhalarda gayet güzel.
Urgot'un early aşamasında pasifindeki vermiş olduğu hasar mükemmel iyi arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş mid koridoruna ineceğim ve takım savaşlarında fazla rol alacağım. Çünkü hasar almam lazım. Birkaç kişiden hasar almam lazım. Bu yüzden Urgot'un ne kadar hasara dayanabileceğini, bir tank mı yoksa savaşçı mı yoksa cılız bir ADC kadar dayanıksız mı, bunu göstermek amacıyla çok agresif oynayacağım aslında. Aldığım kill'in hiçbir önemi yok. Sadece agresifleşeceğim Urgot'la. Urgot'un beğenmediğim yanları ne diyecek olursanız ultisi biraz daha az cana hitap ediyor. Yani bayağı düşürmeniz lazım o canı. Ondan sonra kullanabiliyorsunuz. Keşke yarı canda bile olsa. Siktir. Nereden çıktı lan bu? Ay ananı avradını. Kaç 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 kaç. Olmadı. Kaç. Ananı sikeyim senin ultine sokayım ya. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Yukarıdayız. Dediğim gibi ultisi biraz maalesef ve maalesef ki keşke her şekilde çekebilse, mesela 100 canlı full canlı adamı da çekebilse ultisi. Ama çekmek olarak en azından kullanabilirdik. Ama canı aşağıya düşmeden belli miktar çekmiyor maalesef. Sadece fırlatıyor. Bu Urgot'un kötü yanları denebilir. Ama takım savaşlarında bence gayet etkili olacak derken Singed tekrar geldi. İki kişi arasına aldılar beni. Çok felaket bir şekilde araya darladılar. Gelecek, kafama bir ulti gelecek. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım ama biraz da göreceksiniz benim ne kadar hasar dayanabildiğimi. İkisi güzel çıktı. Hasarı bayağı iyi. Pasifimle birlikte mükemmel hasar çıkardım ama arkamdan gelen herhangi bir destek olmadığı için başarısız bir savaş oldu. Henüz 2 vs 1 için dayanıklıyız ama ikisini birden alamıyoruz. Birine odaklanmamız gerekiyor. Şimdi seni güzel. İşte bu, bak bu can da çekebiliyor mesela. Gayet iyi. 9999 hasar. Sembolik olarak konulmuş bir hasar. Yani hiçbir şekilde ölmeme kaydı yok anlamına geliyor. Can basar, Zhonya basar, şu basar. Aslında Zhonya basabiliyor mu? Yok. Basamıyordur. Kapanıyordur o sırada. Evet, tekrar middeyiz. Mid'e tekrar yaklaşacağız. İki kişinin arasında bu kadar bokunu çıkartmamalıydım. Çık abi, çık çık çık. Siktir ya. Kule altına girmeyeceksiniz arkadaşlar. Erken safhada ben biraz Sion'un... Hadi. Ah. Ulan be, önüne geçti işte. Bu da problem. Bu da problem. 3 kişi arasında bir şey yapabilir miyim? En azından Soraka'yı arkadan çıkartabilsem. Yetişemiyorum. Kaçıyor şerefsiz. Jarvan'a dönelim o zaman. Jarvan, iki kişinin arasında kaldım. Pasifim çalışıyor güzel bir şekilde. Etrafıma gelenler güzel hasar yedi. Güzel. Evet, ilk kill oradan alabildik. Sen de gideceksin. Soraka yetişemeyeceğim gibi. Evet, yetişemedik. Bu da gitti. Harika bir şekilde sırada Soraka var ama ah bir ultim olsa ama derken Jarvan 4'ü de arada kaynattık. Bayağı iyi oldu. Güzel arkadaşlar. Bu safhaya kadar en azından iyi geldik.
Bazı yerleri dediğim gibi keseceğim. Zamanınızı çalmamak için. Şimdi midi yaralım. Midi yarmaktan önce aslında biraz daha geri durmak istiyorum. Bir base'e gitsek iyi olacak gibi. Bir base atalım. Base atalım ama atmayalım. Atmayalım. Orada midi de kimi görüyorum? Abi kimi görüyorum? ADC'yi görüyorum. Hemen yanaş abi. Free kill severiz. ADC'ye bakalım ne kadar hasar vurabileceğiz. Bir de bunu görelim. Yaklaştık. Güzel. Tersimize atmaya çalıştık. Orada biraz karışıklık oldu ama pasif de iyi vuruyor gibi. Evet, iyi vuruyor. Bir %25'lik can çekip yani can götürüyor ama çekeceğim seni. Hadi. Sik, ananın ki ama ha. Ananın ki yani. Oradan da olmaz. İşte minicik bir öne geçtiği zaman bak ulti de gitti. Yazık oldu. Çekerdik onu aslında. Neyse, borcumuz olsun. Borcumuz olsun Jorki kardeş. Koruz biz sana biraz sonra. Bu borcumuz olsun. Ultimizi biraz sonra gerekeni yaparız sana. Seni listeye yazdım. Not defterime kaydettim. Bedelini ödeyeceksin. Birazdan tekrar mid koridorundan yoğun şekilde baskı almak istiyorum aslında. 4 kişi arasında neler yapabilirim? Kafama bir ulti yemeden evvel güzel E'yi kullandım. Pasifimi açtım. Etrafındakiler herkes hasar yiyor. Herkes hasar yiyor. Gayet iyi. Pasifinin bu özelliği çok güzel. Yenileniyor zaten. Ve devam ediyorum. Tekrar onu bir arkaya atmanın bir anlamı yoktu ama yanlışlıkla bastım oraya biraz. Evet, o kapattı zaten. Üzerinde 12 çarpı yazıyordu. Yetenekleri kapanıyor sonra da. Nautilus'tan da şey yedi. Evet, tekrar Soraka gidecek mi? Gidici misin? Kule altına girdim ama çıkmam lazım. Tut. Tut. Mükemmel. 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 Bayağı iyi. Yani artık Urgot'un karşısında gerçekten dayanmak zor. 1 vs 1'lerde. Bence birçok karakterin karşısında ezici rolü de olabilir ve ultisi de kaçamaması için gayet etkili ama 4 kişinin arasında kaldık burada şimdi. Dörtlüğünden de yemediğim kafama ulti yok. Yemediğim burası curcuna döndü. Cuma pazarına döndü burası adeta. Tabii Urgot nereye kadar dayansın? Ama her şeye rağmen bir tank olmayışına rağmen itemlerim de çünkü tank itemleri kasmadım. Özellikle ilk 1-2 item. Ona rağmen Urgot iyi dayandı ve iyi hasar çıkarttığını düşünüyorum. Biraz da tabii MS'in vermiş olduğu şeyden dolayı derken Jarvan bela olacak biraz ama Jarvan çok hasar çıkartamıyor henüz. Arada bir kile aldık. Şuna yetiştirsek güzel tuttu. Tersime attım onu. Güzel. Şimdi bu kaçar mı? Kaçamaz abi. Kaçsa bile ultim açık. Hiçbir problem görmüyorum orada. Şuraya alalım. Evet, şimdi tekrar Soraka'ya bir başlangıç. Kule altı denedim. Kule altı deneyebilir miyim? Evet, kuleyi yıktık güzel bir şekilde. 3'e 1. 3'e 1 hemen hemen. Yanındaki tankı saymıyorum. Daha önde durduğum için hasarların çoğunu ben sırtladım orada. Bir şeyler olabilir, yapabilir miyiz lan? Dur bakalım, girelim şöyle. Ultisini kullandın. Güzel girdin araya. Ben de bir girsem araya abi pasifimle beraber. Ben de bir girsem. Ben de vurayım abi. Ben de vurayım abi. Olmadı.
İzin vermediler ne olursa olsun. Olsun, yapacak bir şey yok. Devam edelim tekrar midden. Mid koridorundan baskılara devam edelim. Siz ne diyorsunuz bu durumda arkadaşlar? Yani Urgot'un dayanıklılığı sizce nasıl? İyi mi? Kötü mü? Hasarı sanki bana biraz yetersiz geldi. Araya girdiğiniz zaman evet güzel çevresel hasar veriyor. Güzel ortalığı bir karıştırıyor sanki o pasifiyle beraber. E'si falan. Evet, seni tek yakaladım burada. Biraz önce not defterine bir şey yazmıştım. Seni yazmıştım not defterine. Bu kez kaçamayacaksın. Bu kez kaçamayacaksın. Ultim var. Hadi. Denk geldi. Seni köyünden alırım. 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 Köyünden aldım. Güzel oldu. Oyunu bitirelim. Evet, kendinize iyi bakın. Video bitmek üzere. Birazdan zaferi alacağız gibi gözüküyor. Almakta üzereyiz sanırım. Biraz base'e vurursak daha fazla uzatmamak amacıyla. Kendinize iyi bakın şimdilik. Bir sonraki videoda, bir sonraki yama notlarında ve yeni gelecek tüm sızıntı bilgiler konusunda bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın derken arada kaldım. Herkes bana giriyor. Bir de ulti yedim kafama son dakikada. Neyse. Öldük. 14'e 7 gittik. Güzel oynandı bence. Güzel maçtı. Urgot'u uzun bir şekilde deneyimledik. Sınırlarını ölçtük. Bu kadar. Şimdilik dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.